Rahşan merhaba.
Ay merhaba ama gerçekten dediğin gibi biz, e, asla bir adım ileri gidemiyoruz kendi korkunç, e, iç gündemimizden. Ama, e, yine de birkaç dakikalığına bu gündemden uzaklaşabiliriz bence. Bu kadar da lüksümüz olsun sanki.
Olsun tabii ki, evet. Şimdi dün ne oldu? Çok acayip, yani dün değil de önceki gün galiba. Acayip bir şey oldu değil mi?
Ya aslında dünden önce iki bin altıya gitmemiz gerek bu dünü anlamak adına. Ee, biliyorsun Elon Musk bu dünyanın en, e, renkli, değişik, farklı ama kafasına koyduğunda yapan insanlarından bir tanesi. E, iki bin altı yılında, e, bugünkü SpaceX'in, e, ilk uzay aracı Falcon birin tam yirmi bir saniyelik uçuşunu izlemiştik ve bu yirmi bir saniyelik uçuş gerçekten o gün dünya uzay tarihini değiştirmiş. E, o gün bunun farkında değildik ama bugün artık, e, hakikaten çok daha bambaşka bir noktadayız. E, Elon Musk, e, tabii bugüne bir dakikada gelmedi. E, Falcon birin ardından Falcon beşi üretti, e, NASA için. Sonra Falcon beşle yetinmedi, Falcon dokuza geçti. dokuz motorlu bir, e, roket üretti. E, böylece Saturn beşten sonra ilk kez, e, kendi motor gücüne güvenen, yani motorlarından bir tanesi iki tanesi kapansa bile, e, seyahatine devam edebilecek güvenli roketler olmuş oldu yeniden. Ve, e, bunun ardından Uluslararası Uzay İstasyonu'na malzeme taşımaya başladı biliyorsun. E, ve, e, tekrar kullanılan, e, roket sistemine yeniden geçti ve bu, e, dünyada hakikaten göz kamaştıran bir gelişme olarak yaşandı. Hepiniz hatırlarsınız. E, Of course I still love you, seni tabii ki hala seviyorum isimli denizin orta yerindeki o küçücük drone gemiye, e, roketin ikinci aşaması indiğinde hepimiz nefeslerimizi tutup şaşkınlıkla izlemiştik. E, okyanusun minnacık bir yerinde bir iğne deliğinin üzerine roket indirmişlerdi ve roketlerin tekrar kullanılmaya başlamasıyla beraber de uzay yolculuğunun, uzay, e, macerasının daha ucuzlaması anlamına gelmişti. Normalde yüz elli milyon dolara mal olan bir kalkış doksan milyon dolara geliyordu, e, bu roketlerin ikinci aşamasının yeniden kullanılabilmesiyle beraber. E, zaman geçti ve, e, Elon Musk daha da agresifleşti bu konuda. Çünkü artık NASA ile kendini ispat etmiş, e, bu, e, yolculukların ardından daha büyük paralar kendisine gelmeye başladı, e, ve, e, Falcon Heavy'yi tanıttı. Falcon Heavy, e, yörüngeye altmış üç ton, e, yani alçak yörüngeye, yörüngeye altmış üç ton yük, yük taşıyabilen, e, çok daha büyük, çok daha ağır kapasiteli ve gelecekteki Mars yolculuğunun aslında ilk adımlarını da bize hissettiren, yani insanoğluna, e, bu kadar büyük bir roketle çok daha uzun mesafelere gitme özgüveni veren bir, e, uzay gemisi oldu, roket oldu ve, e, bundan sonra da, e, bir yandan da Elon Musk artık, e, gökyüzüne, e, kendi Tesla Roadster'ını göndermiş bir insan olarak biliyorsun, e, yörüngede bir Tesla dönüyor. E, Falcon Heavy'nin ilk yüküydü, e, uzaya götürdüğü ve bunun ardından da olaylar gelişti. E, en son pazar günü biz, e, bir roketin ikinci aşamasının, yani, e, yardımcı roketinin, booster'ının e, gökyüzünden süzülerek e, Mechazilla adı verilen bir e, hem e, iniş kalkış ünitesi hem de bir robot, bir dev bir robot aslında o. E, chopstick dedikleri, yani e, Çin yemeği yemek için kullanılan chopsticklerle aynı ismi kullanmışlar. Gökyüzünden inen bu dev cihazı yakaladılar. Şimdi tabii soru bu, su neden böyle bir şeye kalkıştılar? Yani e, biliyorsun yere indirebiliyorlar, gemiye indirebiliyorlar. Hatta e, fileyle bile tutmayı denediler zamanında. Hikaye şu, e, aslında hikaye çok katmanlı. Bunun bir tanesi e, roketleri çok daha seri şekilde kaldırmak istiyorlar. Yani dünyaya geldikten sonra işte nereye düştüyse oradan getirip temizleyip yeniden e, işte bunu kuleye dikip uçuşa hazır hale getirmektense kuleye inmesini ve oradan tekrar kalkmasını istiyorlar. Dolayısıyla çok seri kalkışları planlıyorlar. Bunun dışında aslında çok enteresan, dünyada farklı noktalara çok büyük yükleri yarım saat gibi sürede taşımayı planlıyorlar. Yani aslında bu Starship e, sadece e, uzaya değil, dünyadaki hedefler arasında da seyahat etmeyi planlıyor aynı zamanda. Olası bir savaş veya benzeri durumlarda düşün bunun vereceği, Amerika'ya vereceği taktik e, avantajı. E, bu cihazlarda, bu e, Starship'te e, otuz üç e, Raptor e, motor kullanılıyor. E, bu motorlar tam akışlı kademe yanma sistemiyle çalışıyor. E, bu da e, uzay gemisi dünyaya geri dönerken, yani Spaceship dünyaya geri dönerken çok daha e, kolay, çok daha e, santimetreleri bulabilecek bir e, başarıyla yönlendirmeyi sağlıyor. E, aynı zamanda bu e, Starship alüminyum yerine e, paslanmaz çelikten yapılmış olduğu için e, atmosfere geri giriş sırasındaki o ısınmayı da yaşamıyor. Dolayısıyla e, geminin içinde kalan, yani roketin booster'ın içinde kalan yedek yakıt e, e, uzay gemisini yavaşlatmak yerine onu kuleye yönlendirmek için kullanılıyor. Bu gerçekten bir devrim. E, bu e, Kaliforniya, yani NASA yılda sadece beş uçuşuna izin veriyor bu Starship'in. Bu üçüncü uçuşuydu bu yılki ve ilk kez denediler. İlk denemelerinde chopsticklerle tutmayı başardılar. Bu gerçekten bir devrim. Ancak tabii her devrimde olduğu gibi e, kavgalar da var bunun arkasında. E, şu anda e, Kaliforniya valiliğiyle, Kaliforniya eyaletiyle Elon Musk arasında acayip bir e, kavga var diyeyim. Çünkü Kaliforniya uçuş sayısını arttırmaya izin vermiyor. Buna e, gerekçe olarak da Elon Musk'ın Twitter'da attığı tweetleri gösteriyor. E, Elon Musk şimdi Kaliforniya'ya First Amendment, yani ifade özgürlüğü davası açmaya hazırlanıyor vesaire. Ama e, uzay bir yandan çok daha yakınlaşıyor bize sevgili Nevşin.
Şimdi yani o zaman bunu bir turistik seyahatler için kullanabilecek, değil mi? Millet gidecek, gelecek o zaman. Aynı roketle gideceksin, döneceksin mi?
Şöyle Şöyle, Spaceship yüz kişi taşıyabilecek, e, bir e, şeye dönüştüğü zaman, insan taşıma kapsülüne dönüştüğü zaman veya e, çok yüz yüz elli ton arası kargo taşıyabilecek. Bu da çok ciddi bir rakam. Şöyle düşün, Ay'a e, yeniden insanoğlu dönüyor biliyorsun. İnsanlı uçuşlar başlıyor Ay'a. Çin yaklaştı yakında hatırlarsan. E, Ay'a muhtemelen uzay istasyonları kurulacak ve bu istasyonlar belki Mars'a gitmek için ilk aşama olacak ya da Ay'daki değerli madenler, mineraller vesaire dünyaya taşınacak. Yani artık, e, başka bir çağ başlıyor. E, bunun da ilk adımı olarak bence, e, hareketleri, e, Spaceship dedikleri bu gemiyi çok hızlı bir şekilde yeniden, e, yakıtla doldurup tekrar yörüngeye sokmak. Yani burada hızlılık ve sanki bir, e, uçak gibi düşün, yani havayolu şirketi gibi düşün. Uçakların inip yeniden yakıtlarının doldurulup uçuşa hazır hale gelmesi ne kadar kritikse bu tarz uçuşlar için de böyle olacak. E, bir yandan şimdi, e, çok daha fazla, çok daha büyük, çok daha geniş kullanımlı uydular gökyüzüne, e, fırlatılabilecek veya bırakılabilecek bu uzay gemileriyle daha az yakıt kullanarak. E, geri dönüşümlü sayılıyor artık bu roketler. Dolayısıyla avantajları çok fazla ve A-, Amerika SpaceX sayesinde, e, şu anda gerçekten uzay savaşında, e, öne geçmiş durumda.
Evet. Şimdi hakikaten bu böyle gerçekten bir çığır açıcı bir şey. Fakat Elon Musk'la da değil mi dünyanın bir ne, şey aşk nefret ilişkisi var. Adam böyle ama öte yandan işte Trumpçı. Bir de ne yapmış? Sevgilisini takip mi ettirmiş? Ne yapmış?
Ya şimdi, e, çok enteresan. Adam gerçekten rahat durmuyor. Biliyorsun Cuma günü birlikteydik ve işte, e, robotaksiyi vesaireyi konuştuk. E, işler güzel gitmedi ve o gün yüzde sekiz düştü Tesla'nın hisseleri. Ardından bu muhteşem gelişme geldi. İşte SpaceX gerçekten gökyüzünden seken roketi yakaladı. Gökyüzü havada tuttu resmen yani. Hatta dün, e, NASA, e, Jüpiter'in uydusu Europa'ya yine SpaceX'in bir aracıyla, e, gökyüzüne, e, dünyanın, e, dünyanın atmosferinin dışına bir uzay aracını çıkardı. European, e, Europa Clipper diye, e, uzun sürecek bir görev bu ve Europa'nın, e, buz yüzeyi altındaki okyanusu araştırmaya gidiyorlar. Ama bir yandan da Elon Musk sevgilisi Amber Heard'ü ve, e, İngiliz dalgıç Vernon Unsworth'ü, e, dedektiflerle, e, izletmiş ve bunu yaparken de, e, dronlar, termal kameralar gibi teknolojinin, e, son ürünü cihazları kullandırmış. E, bu dalgıcı takip ettirmesi şu nedenle, hatırlarsın Tayland'da bir, e, mağarada, e, çocuklar mahsur kalmıştı. E, böyle çok uzun bir süre, e, ve Elon Musk da bir, e, denizaltı, küçük bir denizaltı önermişti o çocukları kurtarmak için. İngiliz dalgıç da çıkıp bunun çok komik olduğunu söylemek gibi bir hataya düşmüştü. İngiliz dalgıcı hayatı zindan etmiş meğerse Elon Musk, onu takip ettirmiş ve, e, onun pedofili olduğuna karar verip, e, pedo diye bir şey söylemişti. Amber Heard'ın de kendisini aldattığını düşündüğü için onu takip ettirmiş hem drone'la hem termal kameralarla, yani vücut sıcaklığı kameralarıyla. Yani Amber Heard'ın, e, kaldığı odada vücut sıcaklığının kaça çıktığı, yanındaki insanların vücut sıcaklığının kaç dereceye çıktığı gibi, hani niye olduğunu herhalde anlıyorsun diye düşünüyorum. E, böyle bir şey yaptırmış. E, bu işte korkutucu tarafı zaten Elon Musk'ın. Yani bu, e, toksik erkeklik efendim?
Bu şey İngiliz dalgıcı pedo demesi. Ha. Bu İngiliz dalgıcı pedo demesi şey hikayesi. Bu Cumhuriyetçiler arası hani ko- komplo teorilerinden bir tanesi işte. Dünyayı beş büyük aile yönetiyor. Bunlar da pedofil. Demokratlar da pedofil falan diye çok kullandıkları bir şey. İşte ne manyak manyak şeyler var internette. İşte çocuk üretiyorlar sırf pedofil şeyleri de kullanmak için falan diye. Türlü deli, sa- deli saçması şey. Aslında Türkiye'de çok tutar bu deli saçması. Niye kimse getirmedi bilmiyorum.
E, tut.
Bu deli saçması, her türlü deli saçması çok.
<chuckles>
Neyse, herhalde ondan o ona pedofil diyor. Peki Amber Heard'ı bu takip ettirdi, yani bu şeyden önce mi, Johnny Depp'ten önce mi çıktı Amber Heard'le, sonra mı çıktı Rahşan? Takip edebildik mi?
Eee, bu konuda bilgim yok açıkçası. Hangisi önce hangisinden önce çıktığını açıkçası bu konu bunu bilmiyorum. Yani hangisi daha önce çıktı Amber Heard'le.
Aşk olsun ya.
<laughs> Bu konuda seni hayal kırıklığına uğrattığım için çok üzgünüm. Ama Amber Heard'ın aşk hayatı gerçekten çok da hani, e, kişisel olarak radarıma girmiyor. Çünkü çok toksik bir davaydı hatırlarsan Amber Heard ve, e, Johnny Depp davası. İkisinden de nefret ettik ziyadesiyle diye düşünüyorum. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun bu konuda ama tabii bunlar olurken bir yandan da bizim gündemimiz var biliyorsun. Acıklı, zavallı gündemimiz var. Vergi, içinden vergi geçen. E, bizler de işte Türkiye'de çeşitli içerikler üretmeye çalışıyoruz. İşte dronlar satın alıyoruz. E, kameralar satın alıyoruz. Akıllı saatlerimiz var kolumuzda. Kaç adım atıyoruz, ne yapıyoruz, ne ediyoruz onu ölçmeye çalışıyoruz. Kendimizce teknolojiye entegre olmaya çalışıyoruz ki bu gençlerin aslında teknolojiye alışık olması, teknolojiyi kullandıkça, e, gelecek için, e, yaratıcı fikirler geliştirmesine de bence çok önemli payı var sevgili Nevşin. Yani, e, bunlardan uzak olan bir gençliğin, e, bu tarz fikirleri, yani işte, e, chopstick'le gökyüzünden gelen roketi tutma fikrini yaratabileceğini açıkçası düşünmüyorum. Ama biliyorsun, e, bu son vergi paketiyle bu kez, e, dronlara vergi ko-, e, konacak, Ö T V vergisi. Daha önce iki bin on sekizde kameralara konmuştu ve pazarın şu an yüzde kırkı kaçak, e, kamera İstanbul'da. E, dronlar da böyle olacak. O yüzden çok üzülüyorum. Anlatıyoruz, heyecanlanıyoruz. Gökyüzünden geldi, ışıklar çaktı, yüz kişiyi uza-, uzaya götürecek, ayda uydu kuracaklar diyoruz. Ama bizim gencimiz, bizim insanımızın hiçbir şeyden faydalanmaya hakkı yok. Biz vergilerin arkasında teknolojiye uzak, işte böyle okuyup bakıp ağzımızın suları akıp sonra hayatımıza devam ediyoruz belki de.
Bir şey soracağım, bu vergi çok mu etkiler gelen akıllı saate ve drone'a?
Şöyle etkiler. Şimdi bunlar çok ucuz şeyler değil. E, drone dünyasında yaklaşık olarak ortalama, hani en çok satan cihazların ortalaması yirmi beş otuz bin lira civarında. E, yüzde yirmi gelirse bu ciddi bir rakam. Zaten üzerlerinde yüzde on on beş gümrük vergisi vesaire gibi şeyler var. yüzde yirmi de K D V var. Neredeyse yüzde kırkları geçen bir orana geliyor vergi yükü. Bu ciddi bir rakam. E, iki bin, iki bin on sekizde bu kamera vergisi geldiğinde biz Türkiye'de zaman zaman, e, Amerika fiyatına kamera satın alabiliyorduk ve burası hub gibiydi. Avrupa ülkelerinden gelenler, Arap ülkelerinden gelenler buradan cihaz satın alıyorlardı ve ülke çok para kazanıyordu. Bir yandan da satış rakamları yüksek olduğu için küresel markalar bize daha iyi fiyat veriyorlardı bu ürünlerde ve böylece daha çok insan bu ürünleri kullanıyordu. Ama şimdi devlet yüzde kırk vergi kaçırıyor, e, kamera sektöründen. Drone'da da böyle olacak. Yani baskın marka orada D J I en çok o satıyor. kırk bin tane satıyormuş yılda yaklaşık olarak D J I. E düşün kaçacak olan parayı. Şimdi yanında bir drone getirmek çok kolay ülkeye. Hele akıllı saat. Bir çantaya kaç tane akıllı saat sığdırabilirsin? Dolayısıyla kaçağa dönecek ve daha çok vergi alalım derken yine biz hani kaçak şeylerle ilgilenmeyen, e, hayatını namusuyla, iyi kötü işte hayatıyla, işiyle üreten insanlar olarak, e, biz çekeceğiz yine ceremesini. E, bir üst model bir şey alacağımıza ya hiç alamayacağız ya değiştiremeyeceğiz. E, bence o bize, hep bize çok büyük haksızlık sevgili Nevşin.
Yüzde yüz dün Enes Hoca da güzel anlattı ya. Dedi ki yani ülke sürekli hani işinde gücünde, anladın mı? Hani dürüst işimi yapayım ama paramı kazanayım falan diyen vatandaşın tepesine bindikçe bin, bindikçe bin. Vallahi böyle.
Yani bir de kırk bin tane drone'a koyacağın vergi ne kadar şeyi yamayabilir vergi de, e, devletin bütçesinde, o dev bütçede. E, ama Biz drone dediğin şeyle aslında biz de birer hizmet üretiyoruz, içerik üretiyoruz. E, bu ürettiğimiz içeriklerle ülkeyi tanıtıyoruz, e, çoklukla. E, değer yaratıyoruz hep beraber. İşte dizi sektörü, film sektörü, bin tane sektör kullanıyor. O yüzden çok üzücü. Daha da üzülüyorum. Yani çok heyecanlandım gerçekten bu, e, roketin, e, tutulduğu an. Olağanüstü bir andı. Bir şey değişti. Çünkü bir şey kırıldı dünya tarihinde. E, ve, e, biz bunu uzaktan böyle acıyarak kredi kartımızdan kesilecek, e, vergileri bekleyerek izliyoruz. E, ben gençlerin, çocukların bu özgür düşünce yapısına sahip olamadığını düşünüyorum kendi adıma. Çünkü o özgür düşünce, o, e, mantıksız olanı düşünebilme kabiliyeti başka bir şey, bilirsin sevgili Nevşin. Ancak öyle insanlar böyle fikirleri yaratıp böyle fikirlerle ilerleyebilirler. Biz bundan mahsur kalıyoruz diye düşünüyorum kendi adıma.
Çok güzel söylüyorsun Rahşan. Sağ olasın, ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Seninle yayın yapmak çok keyifli sevgili Nevşin. Ayrıca kırmızı gömleğime de bilmiyorum, e, hiçbir övgüde bulunmadığın için üzgünüm.
Bilmukabele seninle de. Çok güzel olmuş, çok yakışmış kırmızı.
Evet, siyah dışında bir şey giyeyim dedim bugün değerli izleyicilerimize.
Çok güzel olmuş. Çok sağ olasın.
Sevgiler.